Bir arkadaşınıza verdiğiniz basit bir söz, ya sizi mahkemelik ederse? Kulağa biraz garip geliyor değil mi? Ama aslında Türkiye'de verdiğimiz her sözü, yaptığımız her anlaşmayı düzenleyen çok temel kurallar var. İşte bugün Türk Borçlar Kanunu'na şöyle bir dalıp bu kuralların ne olduğuna bakacağız. Hemen en temel soruyla başlayalım. Hani o meşhur laf vardır ya, söz uçar, yazı kalır diye. Peki bu hukuken de böyle mi? Yani sözlü bir anlaşma yaptınız diyelim, bu yasal olarak sizi bağlar mı, bağlamaz mı? İşte bu sorunun cevabını hemen şimdi öğreneceğiz. Şimdi bu sözleşmeleri tam olarak anlayabilmek için önce bir kelimenin altını çizmemiz lazım. Borç. Ama durun, aklınıza hemen o bankaya olan borç gelmesin. Hukuktaki anlamı bizim günlük hayatta kullandığımızdan birazcık daha farklı. En basit haliyle borç dediğimiz şey, hukukun ben bu sözün arkasındayım dediği bir yükümlülük aslında. Yani yasal olarak yerine getirilmesi gereken bir görev. Ve bu görevlerin, bu borçların çoğu da tahmin edeceğiniz gibi yaptığımız anlaşmalardan, yani sözleşmelerden doğuyor. Ve işte geldik o en başta sorduğumuz sorunun cevabına. Evet arkadaşlar, o sözlü vaat var ya, çoğu zaman yasal olarak sizi bağlıyor. Borçlar Kanunu'nun on ikinci maddesi çok net. Eğer kanun özellikle bu yazılı olacak demiyorsa, sözleşmenin geçerli olması için herhangi bir özel şekle, yani imzaya falan gerek yok. Peki madem sözlü anlaşma bile geçerli, bu yasal olarak bağlayıcı sözleşmeler nasıl kuruluyor? Yani ne olduğunda tamam artık bir sözleşmemiz var diyebiliyoruz? Aslında olay çok basit, iki adımlık bir dans gibi düşünebilirsiniz. Kanunun birinci maddesi de bunu böyle tanımlıyor zaten. Bir taraf ortaya net bir teklif koyuyor, diğer taraf da bu teklife evet kabul ediyorum diyor. İşte bu kadar. Yani işin özü ne biliyor musunuz? İki tarafın da niyeti birbiriyle örtüştüğü ve bunu karşılıklı olarak birbirlerine açıkladıkları an, işte o an bir sözleşme kurulmuş oluyor. Ortada bir kağıt, bir imza olmasa bile. Peki bir teklif aldınız, ne kadar sürede cevap vermeniz lazım? İşte burada kanun duruma göre değişir diyor. Mesela biriyle yüz yüzesiniz ya da telefonda konuşuyorsunuz diyelim. O anda yapılan bir teklifi hemen oracıkta kabul etmeniz beklenir. Ama diyelim ki teklif e-postayla geldi. E o zaman tabii ki size makul bir düşünme ve cevap yazma süresi tanınıyor. Tamam, sözleşmeyi kurduk. Peki içeriğine ne yazabiliriz? Her istediğimizi yazmakta özgür müyüz? Gelin şimdi de buna bakalım. İşte burada karşımıza çok güçlü bir ilke çıkıyor. Sözleşme özgürlüğü. Yani yirmi altıncı maddeye göre kural olarak bir anlaşmanın içeriğini taraflar diledikleri gibi belirleyebilirler. Ama tabii ki bu özgürlük sınırsız değil. Kanun burada devreye giriyor ve diyor ki, bir dakika, madde yirmi yedi çok net sınırlar çiziyor. Eğer bir anlaşmanın konusu imkansızsa, yasalara veya ahlaka aykırıysa ya da birinin kişilik haklarına saldırıyorsa o sözleşme en başından geçersiz sayılır.
Şimdi hepimizin karşılaştığı bir durum var. O upuzun küçük yazılı sözleşmeler. Hani bir telefon hattı alırken ya da araba kiralarken önümüze konan o metinler. İşte hukuk bunlara genel işlem koşulları diyor. Ve burada kanun güçsüz olan tarafı, yani genellikle bizi korumak için özel önlemler alıyor. Peki kanun bizi bu küçük puntolu tuzaklardan nasıl koruyor? Birkaç önemli kalkanımız var. Birincisi, sözleşmeyi hazırlayan tarafın sizi bu koşullar hakkında net bir şekilde bilgilendirmesi şart. İkincisi, sözleşmenin içine gizlenmiş, hiç beklemediğiniz şaşırtıcı bir madde varsa o madde geçersiz sayılıyor. Ve üçüncüsü, belki de en güzeli, eğer bir madde muğlaksa, yani ne anlama geldiği tam belli değilse, o madde her zaman onu yazanın aleyhine, yani sizin lehinize yorumlanır. Diyelim ki her şey tamam, bir anlaşma yaptınız ama sonradan fark ettiniz ki ortada en başından beri bir sorun varmış. Yani anlaşmanızın temeli çürükmüş. Ne olacak şimdi? İşte burada yanılma dediğimiz durum devreye giriyor. Eğer sözleşmeyi yaparken çok temel, esaslı bir hata yaptıysanız, o sözleşmeyle bağlı değilsiniz. Mesela düşünün, siz bir evi kiraladığınızı sanıyorsunuz ama meğer imzaladığınız kağıt satış sözleşmesiymiş. İşte bu esaslı bir yanılmadır. Bir de aldatma durumu var. Eğer karşı taraf sizi kasten yanıltarak, kandırarak o sözleşmeyi imzalamaya ikna ettiyse, o sözleşme de sizi bağlamaz. Gayet net. Ve tabii ki korkutma. Eğer birisi sizi veya sevdiklerinizi tehdit ederek bir anlaşma yapmaya zorladıysa, ortada zaten özgür bir iradeden bahsedemeyiz. Dolayısıyla o anlaşma da kesinlikle geçersizdir. Burada çok kritik bir nokta var ama. Bu haklarınızı sonsuza kadar kullanamıyorsunuz. Yanıldığınızı anladınız, aldatıldığınızı fark ettiğiniz veya üzerinizdeki tehdit kalktığı andan itibaren sözleşmeyi iptal etmek için bir yılınız var. Bu bir yıllık süreye dikkat. Şimdiye kadar her şey yolunda gitti diyelim, sözleşme kuruldu, içeriği de hukuka uygun. Peki ya sonra? Taraflardan biri sözünü tutmazsa ne olacak? İşte şimdi işin en can alıcı kısmına geliyoruz. Hukukta bu duruma temerrüt diyoruz. Yani bir tarafın yapması gereken şeyi zamanında yapmaması, borcunu yerine getirmekte gecikmesi anlamına geliyor. Peki karşı taraf sözünü tutmadı, temerrüde düştü. Sizin eliniz kolunuz bağlı mı kalacak? Hayır, tabii ki. Kanun burada mağdur olan tarafa, yani size durumu düzeltmek için çok net seçenekler sunuyor. Temelde üç ana yoldan birini seçebilirsiniz. Birincisi, ben hala işimin yapılmasını istiyorum diyebilir ve hem işin yapılmasını hem de gecikmeden doğan zararımın karşılanmasını talep edebilirsiniz. İkinci seçenek, artık o işi istemiyorum, vazgeçtim, benim bu işten dolayı uğradığım zararı öde diyebilirsiniz. Üçüncü ve son seçenekse bu iş bitmiştir deyip sözleşmeyi tamamen ortadan kaldırmak, yani feshetmek ve uğradığınız zararın tazminini istemek. Hangi yolu seçeceğiniz tamamen sizin durumunuza bağlı. Kısacası toparlamak gerekirse Türk Borçlar Kanunu aslında hepimizin elinin altında bulunan bir kullanım kılavuzu gibi.
Basit bir söz vermeden tutun da en karmaşık anlaşmalara kadar hayatımızdaki tüm bu söz verme anlarını düzenliyor, onlara bir çerçeve çiziyor ve en önemlisi işler ters gittiğinde ne yapacağımızı gösteriyor. Evet, bu kısa yolculuğumuzun sonuna geldik. Şimdi aklınızda şu soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Bütün bunları öğrendikten sonra yarın yapacağınız en basit anlaşmada bile, belki bir arkadaşınızla aranızdaki bir sözleşmede bile neyi daha farklı yaparsınız? Bir düşünün derim.